Evet, doğru. Dakikası sadece 2.95'e.
Oha çok güzel olmuş lan.
Dakikası kaç?
Oğlum çok salak bir çara benzemiş bence.
Oğlum, oğlum daha korkunç olmuştu oğlum. Eskisi hiç korkunç değildi.
Hani böyle
Ya korkunç da hadi.
Cıbık adam gibiydi.
Damage vuruyor.
şey ama o bir tane skill'i çok vurmuyor, haberin olsun. Çok vurmuyor yani.
Şu totemini koy gel şuraya. Dörde nasıl?
Ha geldi.
Ha orada.
Gördüm gördüm.
Koy sen. Koy koy. Koysana oğlum.
Ha.
Tamam yeter yeter eyvallah. Hadi lane'e git.
Yani utanmazsan.
Birlikte dön. Dön hala.
Yani.
At. Avara'yı konuşsa yardıma gelse falan hiçbir şey demiyor adam. Çok laf var mı diyor yani.
Avara senin oynadığın oyunu sikim ya. Avara senin oynadığın oyunu sikim ya.
Ne? İşte sen. Flash'ı var. Q Q Q Q Q Q Q Q Q.
Oha.
Tamam güzel. Şey yok şeyin. Zed'in.
Tamam kestik bunu.
Ver play bu. Halo koş koş bota koş.
Bota geliyorum, bota geliyorum.
Hala geliyor mu?
Geliyorum, yoldayım.
Yetişemeyiz. Gitti gitti gitti. Gitti abi gitti.
Gitti mi? Tamam o zaman SG.
İmkansız yetişemeyiz.
TG.
Lane'i ittirin. Aha Skat. Oğlum bu Skat da alamazsam evi arabaya satarım.
Zaten aşağıdaki duruyor dedim ya sana.
VDS.
Abi çok kötü oynadım ya. Oğlum 6 olmuş adam.
Ultisi var dikkat et. Çık çık halo. Burada Trundle var ya totem falan.
Gidiyor.
B atıyor. Çık Avara.
Niye dönmedi?
B atıyorum lan. Mana yok mana yok. Halil mi?
Emre ne yapıyorsun ya?
Halil mi?
Lan yeni geldi adam, ne yapayım oğlum ya. Kuleye salıyor.
Geliyorum koşuyorum. Salmayın lan geldik.
Ha ulti attı avara.
Ya amına koyayım ya.
Bu kritik nedir ya? Swap yapsaymış.
Gir gir.
Ölmedim ulan. Abdestin faydaları.
Lane swap yapsan bot daha kötü olur. Çık çık. Halo yakalama. Çık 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 çık. Sal ejderi. Salıyormuş gibi yap.
Kim var orada?
Oy.
Tamam. Bırak bırak. Salıyormuş gibi yap. At ultiyi sonra. 2K'da falan. At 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 at. Ulti at. Bu kadar abi.
Jin kaçtı.
Topa gidin abi, top ya. Top git. Ben gidiyorum topa. Siz midi açın. Midi açın. Midi aç.
Ana.
Geldim geldim.
Tamam. Şuna cana bak, cana bak abi, adam cana bak. Yok. Evet.
Karşıda adam var, karşıda adam var.
Tamam Jin öldü.
Siktim onu, siktim onu.
Midden bitir, midden bitir, midden bitir.
Siktim onu.
Ha geldi.
At şuna W. Buna. Bu kadar.
Oo, gene o.
<laughs> Keko flash. <laughs>
Yok, ana yardım yok. Sola yap. Yardım yok.
Aha.
Lan burada birileri var.
Aa neyse bunu kes.
Neyse ilk kanı biz aldık Word. Hatta o da ölürse çok Word. Aa.
Ama sen bu bitkinlik nedir ya? <laughs> Güzel güzel güzel.
Sadece onun noob'lar yer.
Ben aslında orada başka bir şey yapacaktım.
Benim sen.
Neyse tamam. Vurdu. Vallahi sıçram da var ya. Var. Yani şunu yapmak
Ben çıldırmış.
güzel.
Eri. Botu biçtik.
Yani tüm hasarı bende ulti yamadan bir anda diyorsun ha.
Ben bir anda girerim ama. Pingim var işte. Bir toparlansam. Giriyor. Gir. Hadi dön dön dön. Ya şey şuna dön. Tamam. Çok iyi.
Manam yok. Canım da sıkıntı o yüzden.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Kaç kaç arkana bakma.
Şiş.
10 canım var.
Şu an zırlıyor ha.
Ha, ulti basıyor.
Ha.
Çıktın mı sen?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Vallahi hiç dönemem, hiç dönemem. Vallahi hala çok. Şu anda var ya kudurdu kudurdu.
Şu an ağlıyor.
Gerekli bir şey olduğu zaman hemen kalkıyor. Olmadığı zaman <laughs> umursamıyor.
Kaçamaz o, kaçamaz. Aha.
Oğlum niye? <laughs>
Ah. Güzel oynadım. Çek çek. Emre geliyorum, bu tarafa doğru gelirsin.
Göt veren seni. Oy. Ne kaçış kaçtım be.
<laughs>
Çalışkan. <clears throat> Çalışkan.
Ama var ya. <laughs> Aynen çalışkanım da.
Hı, gel.
Lee Sin. Saldım sana. Ha.
Abi senin olsun. Lan ne yapıyor bu manyak?
Jarvan bırakın ölsün hiç ya. Girsin o. Adam akıllansın birazcık. Peşini kovala şey yapma.
Yok. Yok mu evde? Geldim sen kadar siktir gitsin ama niye? Niye işi uyandırdın?
Geliyor.
Sen bana şeyini aldın mı karpuzu?
Salak. Ne kadar.
Yok. Diğerlerini siler misin zaten? Yerleri.
Oha.
Çıkın lan hepiniz. Aç köpekler. Jarvan.
Buna reportlamayı unutmayın bak ha. Küfürden reportlayın. Basit. Bak bak bak. Kudur, nasıl kuduruyor. Gördün mü?
Aha double buff. Abi onu almam lazım şu double buff'ı.
<laughs> Kenan K. Bak bu toplayın.
Lan manam yok benim.
Sal ölsün ölsün.
Giremiyorum. Manam yok abi.
Sal da ölsün.
Girmiyorum.
Lan sal ölsün diye de ölsün. Allah.
Berbat.